Capone. Uzun bir top attı. Hagi koşuyor. Hagi ayağını uzattı. Hagi! Hagi! Bir Hagi klasiği! Hagi! Gol beklediğimiz adam gol sevincini yaşatıyor. Bayram sevinci beklediğimiz adam çifte bayramın ilk imzasını atıyor. Hagi! Ne muhteşem bir gol yine. Akıl dolu bir gol. Beyin işte böyle çalışır. Ayak emredersiniz der ve topu filelere gönderir. Galatasaray bir sıfır önde. Muhteşem, muhteşem kelimenin tam anlamıyla bir Hagi klasiği. Galatasaray bir sıfır önde Milan karşısında. İşte bakın, akla bakın, ustalığa bakın.